Rodos şövalyelerinin ilginç bir şey var, detayı unuttuk. O kadar uyanıklar ki herkesten para sızdırmışlar.
Evet.
Tabii ona felakettir canım.
İkinci Beyazıt'tan kırk beş bin altın alıyorlar. Annesine gidiyorlar, oğlunun paraya ihtiyacı var. Çiçek Hatun'dan para alıyorlar.
Ye- yirmi bin almışlar annesinden.
Ondan alıyorlar.
Sonra Cem geri biraz gönderiyor Roma'ya gittiğinde.
Evet, Memlük Sultan'a Kayıtbay'a gidiyorlar. Cem'i sana teslim edeceğiz diyorlar, ondan para alıyorlar. Yani adamlar her yer tam bir yani tüccar şövalye tarikatı her yerden para almışlar. Tabii, tabii Fransa kralından da yani sana teslim edeceğiz onu sana.
Charles'dan da para alıyorlar. Beşinci Charles. Sekizinci Charles.
Tabii yani burada konuştuğumuz kişi Fatih'in oğlu. Yani o dönemi düşünsenize. Yani Fatih ölmese Otranto'ya çıkmış. Yani İtalya'ya doğru, Roma'ya doğru yürümek.
Ya Çiçek Hatun Fatih'in karısı.
Ee, şey tabii Fatih'in eşlerinden, eşlerinden birisi.
Fatih'in karısı annesi yani Cem'in annesi, evet.
İşte Cem'in annesi. Ee, yani
O kimin kızı?
bilmiyorum onu.
O beylerden birinin galiba.
Yani Anadolu beyliklerinden birisi olabilir.
Onlardan birinin galiba, evet.
Onlardan birisi olabilir yani. Ee, ve şeyin e, tabii işte demin de söylediğimiz gibi kutsal emanetler. İşte mesela Hazreti İsa'nın böğrünü deldiğine inanılan mızrak veriliyor.
Hı hı.
Hazreti İsa'nın çarmıhtayken dudaklarını ıslattığı, ıslat, yani havarilerin dudaklarını ıslattığına inanılan sünger gidiyor. Yani böyle birçok kutsal emanet de o dönemde oraya gidiyor. Ve şey var tabii benim en çok yani böyle dikkatimi çeken Kanuni bin beş yüz yirmi ikide Rodos'a çıkıyor. Rodos'u kuşatıyor ve alıyor.
Hı.
Orada şövalyeler tabii teslim ediyorlar kaleyi. Yani sulhla alınmıştır kale. Te, direnemeyeceklerini. Şartlardan birisi şu. Cem'in oğlunu bana teslim edeceksiniz. Yani kaleye al, yani o, düşünün yani öleli yani yirmi küsür sene sonra bile Osmanlı aradan iki padişah geçmiş.
Hı.
Yani ilk orada onun olduğunu biliyorlar ve takip ediyorlar. Cem'in oğlu Murat var, Hristiyan olmuş o dönemde. Ve çok acı tabii o da. Onun oğlu var. Yani Cem'in torunu, onun ismi de Cem.
Cem. O da Cem.
Evet. Yani babasının ismini koymuş. O ikisini teslim alıyor Kanuni ve orada öldürtüyor. Tabii o isterseniz o kaçan bir oğlu. Onu siz anlatın. Onu daha önce yazdınız.
Bu arada şeyden geldi.
Bu, pardon.
Kanuni'nin şey, efendim Sayın Hakan, Hakan Göksel. <clears throat> Halk içinde muteber bir nesne yok devlet gibi, olmaya devlet cihanda bir nefes sıhhat gibi, saltanat dedikleri ancak cihan kavgasıdır. Olmaya bahtu saadet dünyada vahdet gibi. E, Kobri şu işreti için kim fenadır akıbet, yâr-ı baki ister isen olmaya taat gibi, olsa kumlar sargışınca ömrüne haddü adet, gelmeye bu şişeyi çarh içe bir saat gibi, ger huzur etmek dilersen ey muhibbi fari ol, olmaya vahdet cihanda kuşe-i uzlet gibi. Yani senin şey tamamen çöküyor bu <laughs> devamıyla.
Yok, çökmeyebilir canım. Orada da hep vahdetten bahsediyor, teklikten bahsediyor,
Çöker çöker.
Birlikten bahsediyor.
devlet birlikten bahsediyor yani.
Yani eskiden güzel bir sözü vardı biliyor musun eskilerin?
Biz de tarihçiler olarak
Bir şeyin anlaşılmamasını mı istiyorsunuz? Şerh edin derler. Şimdi vahdet o hale geldi. Allah Allah.
Ama bak sıhhatten bahsetmiyor, birlikten bahsediyor yani.
Kuşe-i uzleti ne yapacaksın?
Yani orada da uzlete çekmiyor.
Hadi onu da bir şey şerh edin.
Şerh ederiz canım yani. Ya haşiye yaparız şerh
Şimdi efendim.
Şimdi Cem, son olarak şunu da söyleyeyim.
yapamazsak bile.
Hı hı.
İki parantez. Bir, annesi Çiçek Hatun'un ya Venedikli ya Sırp olduğu rivayet ediliyor. Yani siz dediniz ya şu beylik mi bu beylik mi?
Fatih'in bir hanımı beyliklerden birinin kızıdır.
İkinci Beyazıt'ın annesi
Yok ama bu
O mu?
öyle herhalde, yanlış hatırlamıyorsam Dulkadirli olabilir. Yani yanlış tabii direkt kalmıyor.
Zülkadir Bey'in kızıdır biri, evet.
Yani o olabilir.
Çiçek değil ama. Ya Sırp ya Venedikli deniliyor annesi için.
Hmm.
Hatta İtalyancayı annesinden öğrendiği söyleniyor. İki, Cem haliyle İtalyan, o dönem İtalya diye bir şey yok gerçi ama e, günümüzde İtalya denilen yerde öldüğü için e, vücudunun yani iç organları hal Roma'da gömülüyor. E, naaşı iki sene sonra teslim ediliyor ama hala gömülü olduğunu düşün Napoli'nin orada.
Hmm.
Tahnit ediliyor tabii vücut. Aynı Osmanlı sistemi. Tabii şey var. Cem'in yanında bir on beş yirmi kişilik bir grup adamı var. Son ana kadar yanında kalıyorlar. Hatta yalnız ama şey var bak mesela cenaze namazı kılınıyor. Yani öldüğü zaman. Yani adamları kılıyorlar yani.
Dolayısıyla Müslüman.
Adamları kılarlar, evet.
Cenaze namazını kılıyorlar son ana kadar.
Evet.
Çünkü e, o bir grup adamın yanında. Yani son ana kadar. E,
Sanmıyorum ben de, yani ihtimal vermiyorum Hristiyan olduğunu ama öbür taraf o şekilde kullanmış olabilir.
hmm.
Öbür taraf sonuçta Haçlı Seferleri, yani son on yıl boyunca zaten e, Napoli Kralı, e, beşinci Charles, e, Papa ve e, Rodoslular sürekli bir Haçlı Sefer planları var ve Cem oradan oraya tenis topu gibi e, postalandığı için Haçlı Sefer hazırlığında bu tür şeylerde olması çok anlaşılır.
Tabii o bakımdan diyorum zaten. Tabii tabii. Hı hı. Ya bakın mesela bir okuyucumuz, e, seyircimizden Mehmet Akif İnal, e, Josquin de Prez'in anıları Türkçe'ye çevrilmeli. Ben anıları olduğunu bilmiyordum.
Ben de bilmiyordum.
Hmm. Anılarım varmış.
E, enteresan şeyleri okuyabilirsiniz diyorlar. Buna bir bakalım.
Künyesi var mı?
Bulunur.
Hayır, künyesini veriyor mu? Var mıymış?
Yok vermemişler ama bulunur. Bulunur.
Ya şey zaten şunu söyleyeyim ben. Osmanlı'nın ilk dönemi için İtalyan kaynakları en önemli kaynaklardır. Yani Osmanlı arşivi kadar önemlidir. Çünkü Osmanlı'nın ilk dönemiyle ilgili her türlü bilgi orada var. Yani gerek en önemli Venedik balyozlarında, gerek diğer Floransa'da, işte o dönemde mesela
Elçilerin.
Hı hı.
e, İtalya'nın her türlü devletiyle işbirliği yapmış ikinci Beyazıt. Onlara ticari imtiyaz vermiş, hediye göndermiş, kutsal emanet göndermiş. Korkunç bir yazışma var. Yani bunlar e, Kisling vardı mesela, Babinger'in talebesi. O bir kısmını mesela bunların yayınladı.
Hı hı.
E, yani çok malzeme var. Tabii şey de çok enteresan. Yalnızca İtalyanca veya Latince belge değil. Floransa'da, Venedik'te, e, Vatikan'da Türkçe bol miktarda şey var. Buradan gönderilen fermanlar var. Bunların bir kısmı yayınlandı ama çoğu hala duruyor. Yani binlerce Türkçe belge de var oralarda.
Geçen gün bir arkadaşımla sohbet ediyoruz. Ee, Bir kitaptan bahsetti. Orada tercümanların nasıl metinleri değiştirdiğine dair çok hoş şeyler var. Yani mesela atıyorum bir sultan İngiltere kraliçesine bir şey yazıyor ama o o sonuç itibariyle kraliçe buna çok sinirleneceği için ya da kabul
Aa evet.
Hmm.
edemeyeceği için çok güzel böyle parlatıp düzeltip ona böyle siz işte okyanusların kraliçesi bilmem ne.
Evet, onun o konuda güzel bir fıkra da vardır da burada anlatılmaz. <laughs> O şeyler tercümanlarla ilgili.
Evet, tercüme.
Bu arada efendim bir e, seyircimiz e, Sayın Avnican e, bu Château de Rochechinard, Cem'in e, hapsedildiği şatonun kalıntılarının fotoğrafını göndermişler.
Evet.
Şöyle şey yapabilirsek eğer hangi kameraya vereceğiz?
Bu şato, biraz bilgi vereyim isterseniz. Bu şato e, Cem'in
Şuraya zoomlayabilir misin? Yapacaklar.
Evet.
Yıkıntı oralarda da var, sadece bizde değil.
Herhalde.
bu şatoyu yaptırmak için e, bayağı bir para almışlar.
Şu.
Beyazıt'tan aldıkları parayı D'Aubusson yedi katlı şato yapıyor onu hapsetmek için.
Bu değil ama.
Bu değil mi o?
Bu, bu Fransa'daki bu.
İşte Fransa'da D'Aubusson parasını bir bölümü, evet.
O mu? O da mı yaptırıyor?
Tabii tabii. Rodos Şövalyelerinin
E, Rodos'ta, Rodos'ta
Ha tabii tabii
Fransa'da şeyler var ya.
pek almıyor ki.
tabii pardon pardon.
Orada birkaç Nice'te vesairede şeyler var,
Evet efendim.
Evet.
şatolar var.
Ya düşün, adam üç yüz elli galiba e, dukasını, aldığı paranın üç yüz elli dukası ki o dönem için önemli bir para o.
Hmm.
Bu kuleyi yaptırmak, şatoyu yaptırmak için kullanıyor.